Gün gelir kanatsız uçmak istersem, nefesime ciğer, cana ten lazım. Bazı benden sana kaçmak istersem, bir sevgi, bir sevda, bir de sen lazım. Çileye katlanmak çiledir derler. Nihayet alnından öpecek yerler. Dağları içine alınca çöller. Bir Leyla, bir vaha, bir de ben lazım. Kafa yor, başını çatlat deseler, bir günü bir yıldan atlat deseler, en son üç gününü anlat deseler, bir bugün, bir yarın, bir de dün lazım. Yaklaştım yanına, yokun ve hiçin. Sormadı ne oldu, neden ve niçin. Hasretin vuslatla ermesi için birkaç ay, bir hafta, bir de gün lazım. Bir rüzgar söndürdü akşam çıramı. Geceye eş oldum, savdım sıramı. Saymak istiyorsan sırtta yaramı, biraz yüz, bir 500, bir de bin lazım.
Yağmurlar terk etti, mevsimler kurak. İstersen toprağa gözyaşı bırak. Bir gün sorulursa nere son durak? Bir tümsek, iki taş, bir de sin lazım. Bir gün sorulursa nere son durak? Bir tümsek, iki taş, bir de sin lazım. Şiir Avni Aslan. Seslendiren Sernil Destina.